Merhaba arkadaşlar, top oyunu oynuyoruz bu sefer de.
Evet, pinpon topuyla yarış yapacağız şimdi, değil mi?
Yarış yapacağız.
Beraber başlayalım o zaman aynı anda.
Tamam.
He?
3 deyince.
3 deyince mi? Hı.
1, 2, 3. Benimki çıktı bile.
Aa, benimki çıkmadı. Gel gel, bunlara devam edelim. Gel, toplar burada.
Evet.
Gel. Ama bununla üflemeyecek miydik? Bununla deneyelim mi bir de?
Tamam.
Hadi bununla da deneyelim. Al bakayım çubuğunu eline.
Benim çubuğum bu.
Heh. Oo.
Gitti benimki.
Benimki daha yeni gidiyor.
Senin.
Gel gel gel, topları sonra toplarız. Gel, iki tane daha var.
Tamam.
Gel. Gel.
Benimki de 2 tane.
Evet, iki tane. Hadi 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 o zaman.
3 deyince.
Oo, 3 değil.
1, 2, 3. Gitti benimki. Benimki gitti bile.
Gel gel buraya gel. Gel, toplar daha var, toplarız onları. Gel. Gel. Heh. 3 deyince değil, başladık zaten.
3 de.
Bir kere başladık ya. Hep alacaksın atacaksın alacaksın atacaksın, tamam mı? Heh.
Gitti benimki bile.
Aa!
Benimki gitti bile.
O zaman toplayalım tekrar topları. Buradan alacağız, tamam mı? 1, 2, 3, 4 topu senin burada. Gel buraya. 2, 3 tane. Heh. 4'ü de burada mı? Ver onu da.
Evet.
Ver elindekini. Tamam. 4 de burada var. Bitti. Gel. Nerede benim çubuğum?
Bakayım sayayım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
4.
7 tane var.
8 olması lazım. Bir daha sayar mısın? Gel yanıma.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Buradan say. Gel. Buraya gel. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Heh. Evet. Tamam. 8 tane.
8.
Evet. Bir tanesi orada duruyor.
Bir tane daha lazım.
Bak orada duruyor. Bir tane daha lazım değil.
Onu da alayım.
Gel.
Lazım hepsi bize.
Lazım değildi aslında. 4'er tane topumuz vardı.
Bu da buraya lazım.
<laughs> Tamam iyi, o da benim 5 topum oldu. Senin 4 topun oldu.
Hayır, benimkine koyalım.
<laughs> O zaman senin 5 topun oldu. Benim 4 topum oldu. <laughs> Gel.
Benimki daha çok.
Tamam, senin topun daha çok. O zaman 1 2 3 deyince başlıyoruz. Topları atmaya başlıyoruz. Hangimiz birinci olacak bakalım. 1 2 3.
Hayır, ben diyeceğim, ben diyeceğim. Ben diyeceğim baba.
<laughs> O zaman alayım geleyim topu ben. He?
Al.
Tamam, alayım geleyim.
Ben sayacaktım.
Tamam, sen say. Geldim.
Nefesleri tutalım.
Tamam. Size tuttuk. Koydun mu topu içine? Bir, sen say.
1, 2, 3.
Heh.
Gitti benimki. Benimki gitti bile.
Gel gel, tamam, devam et, devam et, devam et. Heh.
3 deyince.
3 deyince mi? Bak devam edeceğiz şimdi. 3 dedin artık. Artık at, topu atacağız, topu atacağız.
Gitti benimki bile.
Ya gel, devam et, devam et, <laughs> gitme. Toplarını bitirene kadar kendi toplarını, tamam mı? Hı.
Tamam.
Heh. Kim daha çok bitirecekse bakalım. Kim daha çok bitirecek?
Gitti benimki.
Ha! Ha? Bitirdin.
Ben bitirdim.
Bitirdin.
Birinci benim.
Kazandın. Birinci oldun. Bir daha oynayalım mı?
Birinci benim.
Bir daha oynayalım.
Evet. Evet.
Tamam, bir daha oynayalım hadi.
Birinci benim bu sefer.
Tamam, bu sefer birinci sensin ama bir dahakine ben olacağım şimdi. Bakalım.
Ben olacağım.
Sen mi olacaksın?
Evet.
Ben olacağıma inanıyorum.
Ben.
Sen mi olacaksın?
Evet.
Tamam, gel bakalım.
3 deyince baba.
Bekle, tamam. Gelmeden ben 3 diyorsun hemen sen. Dur. 2, 3, 4, 5 top var. 5 top değil, 4 koyalım, tamam mı? 4 de bana koyalım ki eşit olsun. Yoksa haksızlık olur. Senin 5 topun olduğu için haksızlık olur. Heh. Çubuklarımız nerede? Burada. Hazır mıyız?
Hazırız.
Tamam o zaman.
3 deyince.
Tamam, 3 deyince.
1, 2, 3.
Ah!
Gitti benimki.
Heh. Aa, çabuk olmalıyım, çabuk olmalıyım. Aa, daha 2 topum var. Ah.
Benimki bitti.
Aa! Birinci mi oldun sen? Benim topumu niye atıyorsun? <laughs> Benim topumu da attın. <laughs> Tamam, güzel bir oyun oldu.
Ben birinciyim.
Tamam.
Birinciyim ben.
Birinci oldu. 2 kere birinci olmak nasıl bir duygu?
Güzel.
Güzel bir duygu değil mi? Tamam. Bir daha oynayalım mı?
Evet.
Tamam hadi bir daha oynayalım.
Sonra bir kere daha.
Tamam.
Çok sevdim bu oyunu.
<laughs> Tamam. Sevdin mi?
Bütün gün oynayalım.
Tamam. Bütün gün mü oynayalım? Başka oyunlarımız da var elimizde, merak etme sen.
Tamam. Hadi baba.
1, 2. 4 topunu senin buldum. Başlama ben gelmeden, olur mu?
Tamam.
Ha. <laughs> 1. Diğer toplar nerede? Ne yapıyorsun? Ya niye ne yapıyorsun? <laughs> Bekle bekle. Bekle. Bak 3. Bekler misin? <laughs> Muhammed. Neden oyunların kurallarına hiç uymuyorsun oğlum? Bekle. Bekle. Tamam bekle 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 ya bekle. Oğlum top toplayıcısı mı oldum ben şimdi senin? Top toplayıcısı oldum ben burada resmen. Ha? <laughs> Topları toplatıyorsun bana sadece şu anda. İyi o zaman hoşuna mı gitti? Tamam, ben buradan top topluyorum o zaman. <laughs> Hemen getiriyorum oğlum. Ha? Ben artık top toplayıcısı oldum. <laughs>
Vermeyeceğim sana.
Vermeyeceğim mi? <laughs>
Sana gel. Böyle yapalım baba.
Nasıl yapalım? Hı. Benim çubuğum nerede çubuğum? Ben çubuğumu bir bulayım da görsen. Heh. <laughs> He? At bakayım.
3 deyince, 3 deyince.
3.
Hayır, ben sayacağım.
<laughs> Tamam say.
1, 2, 3.
<laughs>
Geldi bile. Bir tane daha.
Oyun şu an amacından şaştı yani.
Bir tane daha yapalım.
He?
3 deyince.
Tamam yapalım hadi. Hadi.
3 deyince, 3 deyince.
3 deyince miydi? Tamam bekliyorum.
1, 2, 3.
<laughs> Geldi mi? <laughs>
Yapamıyorum. Yapma. Yapma.
Tamam.
Alacağım. Gel.
<laughs> Buradan çıkmadan olmaz o. Buradan çıkması gerekiyordu. Çıkar bakalım oradan hadi.
Çıkarım.
Hadi çıkar bakalım. Heh. Heh. Aa, gözüm. Gözüme çarptı ya. Gözüme çarptı. Gönder hadi, gönder.
Dur, bir daha yapalım.
Gönder hadi. Gönder hadi, tamam. Bekliyor.
Önce
Alma. Tamam, onu üfle buraya doğru. Ben mi üfleyeyim?
sen üfle. Çıkmasın buradan.
Heh. <laughs> Hadi at. At bakayım hadi.
<laughs> Dur.
<laughs> Hadi bakayım.
Dur. Ağzını açık tut biraz.
Tutuyorum.
<laughs>
<laughs>
Baba güleceğim.
Gül hadi.
<laughs> Gülmelisin. <laughs>
<laughs> Hadi gönder. Hadi gönder.
Tamam. Ağzını açık tut.
<laughs> Yemedi. Yeni topla gel. Yeni topla. Heh.
Tamam.
Hadi bakayım. Dene.
Dur.
<laughs> Burnuma çarptı.
Ağzını biraz yüksek tut.
Ağzımı birazcık daha açayım mı?
Bir daha baba.
Hadi bir daha dene. Bu yarışma böyle değildi. Biz yarışma yapıyorduk. Ne oldu oğlum oyunumuza?
Yapalım.
Seni yeneyim de gör gününü.
Ben de başlayacağım.
Hemen başlıyorum yarışmaya.
Hayır, benimkileri de getir.
Tamam, 4 topun burada senin. Topun biri de...
Senin iki topun var.
Tamam, 3 topun var. Aa, biri de burada, 4 oldu. Yarışma başlamak üzere arkadaşlar. 1, 2, 3. Yarışma başladı.
Bir.
Kazandın mı yoksa? Benim topumu niye atıyorsun? <laughs> Benim topumu niye atıyorsun?
Ben kazandım, ben kazandım.
Benim topum... Ben kazandım ama burada top var. Ne olacak o?
Ama ben kazandım.
Ama orada top var. <laughs> Tamam, kazandı, kazandı.
Gel gel.
Doğru, bu benim topumdu değil mi?
Evet.
Benim topumu atmaman gerekiyormuş demek ki, değil mi?
Evet.
Hı, onu çıkarayım oradan, dur. Heh. Tamam.
Sen topla.
Yarışmanın kazananı mavi köşedeki Muhammed Alp. Bravo, bravo, bravo. Bizden bir sıkımlık diş macunu kazandın oğlum.
Bir daha.
Tebrik ediyorum seni. Heh.
Baba bir daha yapalım.
Bir daha mı yapalım? İyi, hadi yapalım.
Topla sen.
Ben toplarım, hep ben topluyorum. Babam olarak en çok ben çalışıyorum nedense. Hı.
Anne video zaten...
Hı, kameramanla konuşma oğlum.
Ama sen video mu çekiyorsun?
<laughs> Evet, anne video çekiyor. Bize bugünlük yardım ediyor. Hı.
Ama video çeken telefon.
Orada da çekiyoruz. Gel gel, orada da çekiyor. İki kamera oluyoruz. Gel. Gel. Gel buraya sen. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Yarışma tekrardan başlıyor. Mavi köşede Muhammed Alp topu eline aldı.
Baba pipetim.
Vahit babası al pipetini. <laughs> Şu anda yarışma başladı. Start verildi evet arkadaşlar. Start verildi ve koşu başladı. Bir. Yendin gene ya. Bitti oğlum, tamam. <laughs> Benim toplarıma niye bulaşıyorsun? Sen şimdi görürsün. Sen şimdi görürsün.
Ben yapacağım.
Ha, bir kere de ben kazanayım mı?
Hayır.
Ha?
Hayır.
Kazanmayayım mı?
Hayır.
Hep sen mi kazanmak istiyorsun?
Evet.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ama kaybetmeyi de öğrenmen lazım.
Hayır, kaybetmeyeceğim.
He? Kaybetmeyeceğim mi? Bir dakika dur, bekle bekle bekle. Kurala uy, yarışmanın kuralına uy. Bir tane top eksik. Sana kaybetmeyi yaşı tadını tattırayım da gör. Heh. Aa, tattıramadım.
Ben kazandım.
Kazandın.
Ben kazandım.
<laughs> Tamam. Bravo sana. Bravo bravo.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha. <laughs> Başka bir oyun oynayacağız, tamam mı? Başka oyun oynayacağız.
Hayır. Hayır.
Buna mı devam edelim?
Hayır. Evet.
Başka oyun oynayacağız. Pinpon topuyla gene başka oyun oynayacağız, tamam mı?
Bir daha yapalım.
Tamam, bir daha yapalım hadi. Dur şunu çıkarayım.
Bu son.
Bu son, tamam, bunu çıkarayım şuradan.
Ödülü alıyoruz.
Ödülü alacağım, dur. Onu çıkarayım, topları toplayayım geleyim, tamam mı? Şurada da var. Şurada da var. Topları sana getirmiyorum ki hemen atıyorsun diye. Nerede? Biri orada.
Seninkini bozdum.
Bozma bozma. Hı. Toplar nerede?
<laughs> Baba gelsene.
Geliyorum. <laughs> Bekle dur. Hı.
Gel.
1, 2, 3, 4, 2, 3. Topun bir eksik. Heh, gördüm. Hı. Evet. Oh. Çok terledim be. Niye bozdun benim topu şeyimi, tünelimi?
Ben bozdum.
Bozdun mu?
Evet,
Olmaz öyle. Haksızlık olur. Nasıl kazanacaksın? Nasıl kazanacaksın? <laughs> Sen kazanamazsın.
kazandım.
Oyun bozan derler böyle yaparsan. Oyunu bozma, tamam mı? Oyun bozan derler sana, oyun oynamazlar seninle.
Tamam.
Bekle şimdi ben tünelimi yapayım tekrardan.
Kendi tünelimi bozayım mı?
Kendi tünelini de bozma. Oynayamaz ki o zaman. Oynayamayız oğlum.
Sen oyna.
Hayır, sen oynamak istedin zaten, ben bitirelim dedim. O yüzden şu anda tekrardan oynuyoruz. Hazır mısın yarışmaya?
Hazırım.
O zaman başlıyoruz. Start verildi. Evet.
Bir.
Dur baba, benimki kaldı.
Ne oldu, sıkıştı mı? Kalmamıştır ya, bakayım. Ha gitti gitti, tamam devam et. Bir top Muhammed, iki top attı babası. Daha ikinci top atacak. İkinci topu attı. Bu toplar benim galiba oğlum. Ha?
Evet. Ben kazandım bile.
Kazandın mı?
Evet.
Bravo, bravo, bravo Muhammed Alp, bugün defalarca üst üste oyunu kazandın. Gel buraya gel. <laughs> Kamerayı getir buraya. <laughs> Çekme anneni, çekme. Öyle anneni yayınlayamayız. Gel. Yayınlayamayız oğlum. Gel anneni çekme. Gel buraya, buraya gel. Tamam.
Gel.
Gel beni çek. Beni çek oğlum. Heh. Gel tamam. Gel buraya. Gel buraya. Tamam, kamerayı bırak. Gel kamerayı yerine koyalım. <laughs> Gel şimdi şöyle gel. Annene doğru bak, annenin kamerasına. Gel buraya. Yanıma gel. Yanıma gel.
Bir tane daha top var.
Yanıma gel. Tamam yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel buraya. Gel, gel, gel. Gel birinci olan. Birinci ya ödülü vereceğim. Gel.
Ödül nerede?
Gel gel ödülü vereceğim. Gel. Gel.
Ödül öpücük mü?
Tamam gel. Öpücük değil. Gel. Gel şuraya gel. Evet.
Sarılma.
Gel şuraya annenin kamerasına bak. Bak oraya, bak oraya. Arkadaşlar başka bir oyunda görüşmek üzere. Herkese <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Oğlum dur dur dur. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Güle güle.